Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Hacer'le Tarot kanalında da sizin isteğiniz doğrultusunda burçların tarotlarını açıyorum. Evet, bu video karşına çıktıysa sevgili balık burcu, yükseleni balık olanlar. Fincanı sizler adına kapattım. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, sevgili balık burcu, yükseleni balık olanlar. Ailene dışarıdan gelen biri birçok sıkıntıyı bırakmış, hala onlarla cebelleşiyorsunuz. Yani aileni tedirgin etmiş. Sen her ne kadar olayların farkında olsan da bazı insanlar hala iyimser bakıyor ailenden. Yani bu sıkıntıyı veren kişiye karşı. Ellerini açmışsın, bütün her şeyi ben yapabilirim, ben koyabilirim, halledebilirim. Sevdiklerine karşı bu kadar çok emek verip de hiçbir şekilde karşılık alamaman aşırı derecede üzmüş, bunaltmış seni. Çevrenden soyutlamışsın, kendini çekmişsin. Bildiğin insanlardan kaçıyorsun. Çünkü olumsuzluklar üstüne üstüne gelmiş. Tabii her zaman olumsuzluk hayatın odak noktası değil ama sanki bir şeyleri eline attığın an o sıkıntı oluyor, kırılıyor, bunalıyor. Yolların var ama bunlar aklında. Bir kişiyle o yolun sonunda konuşmak istiyorsun, yüzleşmek istiyorsun. Yani bir şeyleri anlatmak istiyorsun. Duygularını dile dökmekte zorlandığın bir zaman dilimi görüyorum. Ve tekrardan ağza ağza vermiş birisiyle bir muhabbetim var. Ferah bir muhabbet bu. Geçelim fincanımızın içine sevgili balık burçları. Gözyaşların söz konusu. Daraldığın için, bunaldığın için ya işte balık burçları duygusaldır. Hayır. Her balık burcu değil. İstisnalar kaideyi bozmaz ama tabii ki duygusallık var. Lakin bu duygusallığın ferah gidecek. Çünkü o gözyaşını döküp rahatlamak istiyorsun. İş, kariyer olarak yorgunluklarını görüyorum. İstemiyorsun. Hani derler ya, içimden gelmiyor, hevesim kırıldı diye. Sen bu aralar o kadar çok kendine yüklenmişsin her konuda. İlişki, sevgi, arkadaşlık, tüm konularda. Şimdi gördüğünüzde şurada bir 5 rakamı var. Birisi senden gitmiş beşli bir vakitte. Ayın 5'i 15'e 25 olarak yorumluyorum.
O beşli vakitte de geri gelecek o sana. Evet, konuşmaya geri gelecek. Ama iş işten senden geçer mi? Tekrar şans verir misin? Bu da sana kalmış. Olayların hepsi birbirine bağlı. Önceden birilerine bir şeyler anlatır konuşurmuşsun. Yani ne bileyim arkadaş olarak görürmüşsün, dost olarak. Şimdi gitgide gitgide hiçbir şey görmüyorsun. Bir türlü iş, aşk, kariyer olarak umduğunu bulamıyorsun. Oluyor gibi olmuş. Ama duygular zedelenmiş, kalbin kırılmış, dengeni bozmuşlar. Zaten hani hayata zor zor zar zor tutunan bir yapıdasın. Duygu olarak söylüyorum. Hani bir de bunlar olmuş. Küllerinden her türlü doğarsın sen ama yaşadıkların işte çok fazla bunaltmış seni, öyle diyeyim sevgili balık burcu. Sinsi bir arkadaşım var. Aman dikkat et buna, öyle bir çekemiyor ki seni. Ya böyle nasıl fesatla araya girip hani böyle konuşmaya çalışıyor. Sürekli bir şeyler söyleyip canını sıkmaya çalışıyor. Olumsuzluk olumsuzluk veriyor sana ya. Bırak ne hali varsa görsün, uzak tut onu kendinden. Ama bak şimdi sevgili balık burcu. Elinden biri tutsun istiyorsun. Artık sevmek, sevilmek, bir düzen kurmak istiyorsun. Merak etme. Düzenini kurup iyiliklerini artık toplama zamanı geliyor. Yeteri kadar olumsuz, sıkıntı, kötü zamanlar yaşamışsın. Geçmiş seni öyle yormuş ki bir türlü bu anda kalamıyorsun. Zaten bu anda kalamadığın için de geleceğini sürekli bir engel taşıyorsun. Çok belirgin değil ama şöyle hemen tam şurada isminde E harfi olan birisi var. Tekrardan Ş harfi olan birisiyle konuşmalar söz konusu. Nasiplerini, kısmetlerini alacaksın. Bu arada Ş harfiyle üçlü bir vakitte ayın 3'ü, 13, 23'ü, 30, 30'u 31 olabilir. Bir görüşme, bir konuşma söz konusu. Beklediğim iş, kariyer, sınav, akademik olarak düşünebilirsin. Bir mülakat aşaması var. Bu seni çok yıpratmış. Git gel git gel sürekli ümidini yitirmişsin. Ama ummadığın hani anda böyle çiçekler açacak tekrardan. Ya, hevesin kalmamış ki. Hani bazı şeylerde hani deriz ya, istediğin çok şey olmaz. Sen de şey yapıyorsun, zaten istediğim olmuyor. Ben de o zaman istemiyor gibi gözükürüm. Gibi gözükmek değil. Gerçekten tamamen bir şeyleri bırakman gerekiyor ki umutların tekrardan yeşersin. Kalbini kıran kişi alo diyecek sana. Konuşma var. Tolerans göstermek biraz önce de dedim sana kalmış. İstediğin şekilde ilerleyebilirsin. Evet sevgili balık burcu, yükseleni balık olanlar, umduğun gibi değilmiş konuştuğun insan. Dallanıp budaklanmış bazı meseleler. Bak şimdi Gözünden öyle bir düşmüş ki, ama bu ilk başta sana kayıp olarak gözükebilir. İlerleyen zamanlarda bunun şeyini duyacaksın. Ya ne kayıpmış, hiç umurumda değil diyeceksin. Yeteri kadar zaten bir şeyleri kaybetmişsin, üzülmüşsün, bunalmışsın. Evet, şurada siyah olan noktaya bakarsan, gördüğünüzde S harfi, isminde ya da soyadında S harfi olan birisiyle, ama bunun aklı çok dolu. Senden de ya medet diyecek de senin kendi halin, yani kelin merhem olsa başını sürer. Seninki de o hesap, yani kendine bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama başkalarına da destek vereyim diyorsun. Gardını almışsın, hemen perdelerini kapatmışsın. Kendini korumaya alıyorsun. Çünkü uzak durun benden ya, ben yeteri kadar stres, bunalımlı haller gördüm diye kimseyi çekemiyorsun. Her şey batıyor bu aralar gözüne. Merak etme, bu iyi olduğun süreçte, mutlu olduğun süreçte, sıkıntılı süreç bitip mutlu olduğun süreçte, yanlış anlatmayayım. Hele şükür diyeceksin ama içinde öyle bir olumsuzluk var ki iki tane iyi bir şey olsa ay ne oldu hani deriz ya, çok güldüm ağlayacağım, bu sensin. Dileklerin için azim, çaba, sabır lazım. Bunların hepsini bir topaç yapıp üzerine üzerine gideceksin. Aslında kafana koyduğun şeyi elde edecek potansiyeldesin. İçindeki sıkıntıyı parça parça kenara bırakıyorsun. Hale ve meselelerde aileye etki eden bir sürü insan görüyorum. O yüzden bu kadar can sıkılıyor, anlaşmazlıklar oluyor, kırgınlıklar oluyor. Kırgınlıklar bir süre daha gitmeyecek bu arada. Keşke çarçabuk insanlar hatasını anlasa, biraz zaman geçmesi lazım ki anlayabilsin. Bu ismindeki Ş harfi olan kişi senin hayatında önemli. Ya bildiğin sana düşmanlık yapabilir. Dikkat et, gardını almış, önüne geçmiş. İsminde ya da soyadında bildiğin Ş harfi canını sıkmaya meyilli. Bir kişiden hediye alacaksın. Aniden 8'li bir vakitte kucağında 8 sayısı var, gördün mü? Ayın 8'i, 18'i, 28'i. Seyahate gideceksin, elinde bir paket, yolunu gözleyen birileri var. Seyahate çıkmak istiyorsun. Yani daha doğrusu kafanı dağıtmak istiyorsun ama beni yanlış anlama sevgili balık, yükseleni balık olanlar. Kafandakileri oturduğun yerden çözebilirsin. Gittiğin yerden çözemezsen, yani oturduğun yerden çözemezsen gittiğin yerden de çözemezsin. Evet, tekrardan isteğin, dileğin önü açık. İki farklı yol izleyeceksin. Arzun, dileğin de önü açılıyor. Hanedeki kara bulutlar teker teker dağılacak ama biriyle kanlı bıçaklı olabilirsin. Aileden biriyle. Çünkü artık yeteri kadar sabretmişsin. Yeter, benim sabrımın da bir sınırı var deyip patlayabilirsin. Şimdi evet, bereketli bir süreç. Bir deve kuşum var. Yalnız Bir borcun olabilir. Bu borcu iade edip verme girişimi seni yoruyor. Bu arada ailedeki sıkıntı üçlü bir vakitte geçecek. Çok belirgin değil. Kayıyor. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü olabilir. 30'lu günlerde de olabilir. Ailenin yıldızı düşük. Senin de bu aralar yıldızın düşük. Hani yıldızından düşük dediğim olumsuzluklar üst üste gelmiş. Canın sıkılmış. Birçok konuda eleştiri almışsın. Zaten eleştiri duymaya, iyi ya da kötü bir şeyleri konuşmaya isteğin yok. Evet, ince bir çizgide seni susturan birisi var. İnce bir çizgide düşüncelerini bölmüşsün. Ailenle bağın araya bir böyle şeffaf görünmeyen bir şey çekmek zorunda kalabilirsin. Çünkü senin sınırlarına saygı göstermiyorlar. Öyle diyeyim. Evet arkadaşlar. Sevgili balıklar, yükseleni balık olanlar, bu video karşınıza çıktıysa sizin niyetinizeydi. Tüm burçların bakımını yaptım arkadaşlar. Nasip kısmet olursa Aralık ayı için genel bir bakım yapacağım. İnşallah yarın, olmazsa yine ilerleyen günlerde bakımı gerçekleştiririz. İstekleriniz, dilekleriniz, arzularınız varsa yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar Kwai hesabı açtım. TikTok, Instagram ve Kwai hesabım. Kwai'de emek hırsızları çok fazla. Benim bile videolarımı çalıp bildiğiniz paylaşmışlar. O yüzden sizi oraya bekliyorum. Desteklerinizi, yardımlarınızı. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.